Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta lav farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde lav kasabileceksiniz. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz lavlar sivri damla taşlar sayesinde aşağıya damlıyorlar. Aşağıya damlayan lavları ise kazanlar sayesinde topluyoruz. Kazanlarda topladığımız lavları da boş kovalar sayesinde topluyoruz. Bu sayede sınırsız bir şekilde lav elde ediyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta bu farmı yapabilmek için bir tane başlangıç noktası belirlememiz lazım. Onu da şu şekilde buradan bir blok kırıyorum ve buraya bir tane ışık taşı yerleştirerek ayarlıyorum. Daha sonra bu ışık taşından iki tane boşluk bırakarak, iki blok boşluk bırakarak buraya 11 tane kazan yerleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Daha sonra burada gene bir tane boşluk bırakıyoruz. Bu sefer de sol tarafa doğru 9 tane yerleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve aynı şekilde bir boşluk bırakarak buraya 11 tane daha kazan yerleştireceğiz. Bu şekilde 11 tane kazanı da yerleştirdim. Gördüğünüz gibi buraya 11 tane, buraya 9 tane, buraya 11 tane olacak şekilde kazanları yerleştirdim. Bu kazanları yerleştirdikten sonra ise 11 uzunluğunda olan kazanların oraya geliyorum. Buradan bir boşluk bırakarak buraya 9 tane kazan yerleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bu yaptığımızın aynısını 3 kere daha yapacağız. Bütün kazanları yerleştirdikten sonra ilk başta ayarladığımız başlangıç noktasına geliyoruz ve buradaki ışık taşının önündeki yeri L şeklinde 2 blok yüksekliğinde kazacağız. Onu da nasıl kazıyoruz göstereyim. Şu şekilde burayı L şeklinde kazdım ve bu yerleştirdiğimiz ışık taşının önüne aşağı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyorum. Buradan aşağı kısma inip buraya 3 tane redstone tozu yerleştiriyoruz ve bu yerleştirdiğimiz 3. redstone tozunun oraya yukarı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştireceğiz. Daha sonra buradan çıkıyoruz ve burayı düzeltiyoruz. Buradaki kısmı da kapatabilirsiniz artık. Burayı ayarladıktan sonra buradaki gözlemciden bir boşluk bırakarak burayı aynı şekilde 2 blok yüksekliğinde kazıyoruz. Ve burada da aşağı kısma inip buradaki kazana bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyorum. Ve diğer tarafta yaptığımız gibi buraya 3 tane redstone tozu yerleştireceğiz.
Ve bu yerleştirdiğimiz 3. redstone tozuna şu şekilde aşağı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştireceğiz. Ve buradaki kısmı da kapatabiliriz. Buradaki gözlemcileri de ayarladıktan sonra burada yerleştirdiğimiz gözlemcinin çaprazını aynı şekilde burayı 2 blok yüksekliğinde kazıyoruz. Ve buraya da burada yaptıklarımızın aynısını yapacağız. Şu şekilde aşağı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştirdim. Aşağı kısma gelip buraya redstone tozlarını yerleştiriyorum. Ve buradaki 3. redstone tozunun üstüne yukarı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştirip buradan çıkıyoruz. Ve buradaki kısmı kapatıyoruz. Burayı da ayarladık. Şimdi burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Şu şekilde burada bir boşluk bıraktım. Burayı 2 blok yüksekliğinde kazıyorum. Aşağı kısma gelip yukarı bakacak şekilde burada kazana bakacak şekilde bir tane gözlemci, 3 tane redstone tozu. Buradan yukarı kısma çıkıyoruz ve aşağı bakacak şekilde buradaki 3. redstone tozuna bir tane gözlemci yerleştirip burayı kapatıyoruz. Ve aynı şekilde burada yaptığımızı buraya tekrarlayacağız. Burada burayı 2 blok yüksekliğinde kazıyorum. Aşağı bakacak şekilde gözlemciyi yerleştirdim. 3 tane redstone tozu yerleştiriyoruz. Buraya bir tane gözlemci yerleştiriyoruz yukarıya bakacak şekilde ve burayı da kapatıyoruz. Buradaki kısımda ise buradaki kazana bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştireceğiz. Gözlemcinin arkasına bir tane blok yerleştiriyoruz. Şuradan hemen bir blok alalım. Bu gözlemcinin arkasına blok yerleştiriyorum. Bu bloğun sonuna da bir tane redstone tozu yerleştiriyorum. Ve bu yerleştirdiğimiz redstone tozunun önüne de bir tane piston yerleştireceğiz. Şu şekilde pistonu aldım ve bu redstone tozunun önüne bir tane piston yerleştiriyorum. Ve burada yaptığımızın aynısını şu şekilde buraya geliyorum. Buradaki köşe kısmına da yapacağız. Buraya bir tane piston yerleştirdim. Pistonun arkasına redstone tozu yerleştiriyorum. Buradaki kazana bakacak şekilde bir tane gözlemci ve gözlemcinin arkasına da bir tane blok. Ve bu iki köşede yaptığımız redstone sisteminin aynısını buradaki köşede de yapacağız. Şu şekilde buraya geldim. Buraya bir tane piston yerleştiriyorum. Pistonun arkasına bir tane redstone tozu. Buradaki kazana bakacak şekilde gözlemci ve gözlemcinin arkasına bir tane blok. Buradaki köşeye geldiğimizde ise buradaki yerleştirdiğimiz gözlemcinin üstüne bir tane piston yerleştireceğiz. Bu pistonları yerleştirdikten sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz aşağı bakan gözlemcilere pistonlar yerleştireceğiz. Buradaki 4 pistonu ise şu şekilde yerleştiriyoruz. Buradaki gözlemcinin üzerine buradaki gözlemciye bakacak şekilde bir piston. Buradaki gözlemcinin üstüne ise buradaki kazana bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve bu yaptığımızın aynısını buradaki gözlemcilerin üzerine de yapacağız. Şu şekilde buradaki gözlemciye bakacak şekilde pistonu yerleştirdim.
Ve buradaki gözlemcinin üstüne de buradaki kazana bakacak şekilde pistonu yerleştirdim. Bu pistonları yerleştirdikten sonra ise buradaki gözlemcilerin üstüne de birer tane kazan yerleştireceğiz. Şu şekilde kazanları da yerleştirdim. Buradaki pistonları ve kazanları yerleştirdikten sonra buradaki başlangıç noktasından ileri doğru gidiyoruz. Ve buradaki kısma burada gösterdiğimiz gibi gözlemciler yerleştireceğiz. Onları da buraya yerleştiriyoruz. Şu şekilde burayı L şeklinde 2 blok yüksekliğinde kazıyorum. Pardon, yanlış kazdık, şu şekilde düzeltelim. Burayı bu şekilde kazacaksınız. Şu şekilde burayı L şeklinde 2 blok yüksekliğinde kazdım. Burada aşağı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştirdim. Buraya 3 tane redstone tozu. Daha sonra yukarı kısma bakacak şekilde bir tane daha gözlemci yerleştiriyoruz. Ve buradan çıkıp buradaki boşluğu kapatıyoruz. Burayı ayarladıktan sonra burada yaptığımız gibi burayı L şeklinde 2 blok yüksekliğinde kazdım. Buradaki kazana bakacak şekilde gözlemciyi yerleştirdim. Altına 3 tane redstone tozunu yerleştirip burada 3. redstone tozuna bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştirip buradaki boşluk kısmı da kapatıyorum. Ve buraya da dediğim gibi burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Şu şekilde burayı L şeklinde kazdım. Buraya aşağı bakacak şekilde buraya gözlemciyi yerleştirdim. Daha sonra buraya 3 tane redstone tozunu yerleştirip yukarı bakacak şekilde gözlemciyi yerleştiriyorum. Ve buradaki boşluk kısmı kapatıyorum. Ve son olarak da aynı şekilde burada yaptığımızı buraya yapacağız. Şu şekilde burayı kazdım. Aşağı bakacak şekilde buraya gözlemciyi yerleştiriyorum. Buraya 3 tane redstone tozunu yerleştirip buradaki kazana bakacak şekilde gözlemciyi yerleştirip burayı kapatıyoruz. Şimdi buraya da buradaki yerleştirdiğimiz gibi pistonlar yerleştireceğiz. Şu şekilde buraya geldim. Buradaki gözlemcinin üstüne buradaki kazanlara bakacak şekilde pistonu yerleştiriyorum. Daha sonra buradaki gözlemciye bakacak şekilde pistonu yerleştirdim. Buraya geliyorum. Buraya da aynı şekilde pistonu buradaki kazana bakacak şekilde yerleştirdim. Buraya da buradaki gözlemciye bakacak şekilde pistonu yerleştirdim. Ve son olarak da buraya 3 tane kazan yerleştiriyorduk. Şunları da yerleştirdim. Buraya 2 tane kazan yerleştiriyoruz. Oraya 3 tane yerleştirdik ama buraya 2 tane yerleştireceğiz. Ve şu anda sistem bu şekilde gözükecek. Pistonları, kazanları ve gözlemcileri yerleştirdikten sonra buradaki başlangıç noktasına geliyoruz. Buradaki pistonun önüne bir tane daha kazan yerleştirip buradaki pistona şalter yerleştiriyoruz. Bu şalteri açtığımızda buradaki sistem gördüğünüz gibi otomatik bir şekilde çalışmaya başlayacak.
Sistem burada otomatik bir şekilde çalışmaya başladığında sistemi nasıl durduracağımızı da göstereyim. Şu şekilde buradaki başlangıç noktasının yanındaki iki bloğu kırıyoruz ve buraya bir tane yapışkanlı piston yerleştireceğiz. Elime yapışkanlı pistonu aldım ve buraya bir tane yapışkanlı piston yerleştiriyorum. Daha sonra bu yapışkanlı pistonun yanına bir tane şalter ve şalteri açıp kapattığımızda sistem burada otomatik olarak duracak. Sistemi burada durdurduktan sonra buraya bir tane buradaki başlangıç noktasının önündeki pistonun önündeki kazanın oraya bir tane geçici blok yerleştiriyorum. Ve bu bloğun üstüne bir tane blok yerleştirip bu bloğu kırıyoruz. Ve bu yerleştirdiğiniz blok yardımıyla buradaki kazanların üstüne tamamen bu blokları yerleştireceğiz. Ben bu blokları yerleştirip geleyim. Blokların hepsini yerleştirdim. Şimdi bu yerleştirdiğimiz blokların hepsinin altına birer tane sivri damla taş yerleştireceğiz. Ben bunları da yerleştirip geleyim. Sivri damla taşları yerleştirdikten sonra buradaki pistondan yukarı doğru çıkıyorum. Buradaki bloğu kırıyoruz. Daha sonra buraya bir tane blok yerleştiriyorum geçici olarak. Daha sonra bu bloğun üstüne bir tane blok yerleştirip bu bloğu kırıyoruz. Ve buradaki boşta olan kısımları tamamen buradaki bloklarla dolduracağız. Bu blokları yerleştirdikten sonra buradaki kısma geliyorsunuz ve buradan ileri doğru buraya bloğu yerleştirip buranın etrafını tamamen aynı şekilde bu bloklarla kapatacaksınız. Bunu yapmamızın sebebi buraya lav yerleştireceğimiz için etrafa lav gitmemesi için. Buraya bütün blokları yerleştirdim. Artık buraya lavları yerleştirebiliriz. Burada her bir bloğa bir tane lav yerleştireceksiniz. Yoksa sistem çalışmayabilir. Ben lavları yerleştirip geleyim.
Lavların hepsini yerleştirdim. Bu kısımda da işimiz bitti. Buradaki başlangıç noktasına geliyorum. Buradaki yerleştirdiğiniz pistonun önündeki ikinci kazanın oraya geldim ve buradan şu şekilde burayı 3'e 9'luk bir alan kazacağız. Burayı 3 kazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve burayı tamamen şu şekilde 3'e 9'luk alanı kazıyoruz. Burayı kazdıktan sonra buradaki ilk baştaki 3'e 2'lik alanı bırakacağız. Daha sonra burayı bir blok daha aşağı doğru kazacağız. Şu şekilde bütün blokları kırdım ve bu kırdığımız yere 7 tane geniş sandık yerleştireceğiz. Şu şekilde geniş sandıkların hepsini yerleştiriyorum ve bu yerleştirdiğimiz sandıkların hepsine de birer tane huni yerleştireceğiz. Şu şekilde hunilerin hepsini de yerleştirelim. Her bir sandığa bir tane huni bağlayacağız. Bu hunileri bağladıktan sonra ise buradaki kısma geliyoruz. Buradaki huniye bakacak şekilde bir tane huni bağlıyorum. Daha sonra bu huniye de toplamda 7 tane huni bağlayacağız. Şu şekilde buraya hunilerin hepsini bağladım. Depolama kısmını da ayarladık. Şimdi bize boş kova atmasını sağlayacak sistem ayarlayacağız. Onun için elime bir tane bırakıcı alacağım. Şu şekilde hemen buraya dropper yazalım. Elime bir tane bırakıcı aldım. Burayı kırıp buraya bırakıcı yerleştiriyorum. Ve bu bırakıcının arkasındaki bloğu kırıp bu bırakıcıya bir tane huni bağlayacağız. Ve bu huninin üzerine de bir tane varil yerleştireceğiz. Şu şekilde varil de yerleştireyim. Redstone sistemini ise şu şekilde ayarlayacağız. Elime bir tane karşılaştırıcı alıyorum. Buradaki huninin arkasına buraya bakacak şekilde bir tane karşılaştırıcı yerleştiriyorum. Buradaki iki yere blok yerleştireceğiz. Şuradan blok alalım. Buraya iki tane blok yerleştirdim. Buradaki kısma geldim ve buraya da şu şekilde 2 blok yüksekliğinde bir tane duvar yaptım. Ve burada yaptığımın aynısını buradaki kısma da yapacağım. Şu şekilde burayı da hemen yaptım. Buradaki yerde ise şu şekilde elime bir tane çit kapısı alıyorum. Buradaki sol tarafa bir tane çit kapısı yerleştirip diğer tarafa da iki tane blok yerleştiriyoruz. Burası bizim af kalacağımız yer olacak. Af kalırken de moblar saldırmaması için etrafını kapattık. Artık burada af bırakabiliriz. Af bırakmadan önce de şu şekilde buraya geliyorsunuz. Elinize boş kova alıyorsunuz. Şu şekilde bir tane boş kova alayım. Buradaki varilin içini tamamen boş kovayla doldurmanız lazım. Burayı doldurduktan sonra da buradaki şalteri açtığınızda sistem otomatik bir şekilde çalışmaya başlayacak. Siz buradaki çit kapısını açıp buradaki huninin üzerine geleceksiniz. Daha sonra elinize kova alacaksınız. Bu şekilde Kova alayım elime 5 tane. Daha sonra bir de bir tane blok alacağım. Bu blokları almamızın sebebi şu şekilde envantere tamamen bu bloklarla doldurmanız lazım. Yoksa envanterinize lav kovaları gelebilir. Af kalacağınız yer ise buradaki aşağı kısım olacak. Burada sağ tıka basılı tutarken F3T'ye basarsanız artık bilgisayarınız sağ tıka otomatik bir şekilde basılı olarak kalacaktır. Bu sayede artık lavları kasabilirsiniz. Ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar lav elde edeceğiz. Yarım saat gibi bir süreliğine af bıraktım ve burada gördüğünüz gibi iki sandık dolusu lav kovamız var. Burada da 3 tane var. Toplamda 101 tane lav kovası elde etmişiz. Yarım saat gibi bir sürede bu kadar lav kovası elde etmemiz bayağı iyi. Sistem bayağı verimli çalışıyor. Ama bazen sistem durabiliyor. Bu şekilde ben bir kere af bıraktığımda, ilk başta af bıraktığımda sistem bozulmuş. Onu da nasıl düzeltiyoruz? Şuraya bir tane şey koyduğun zaman kazan koyup buradaki sistemi şu şekilde yaptığınız zaman burada çalışmaya devam edecektir. Evet, gördüğünüz gibi sistem çalışmaya başladı. Daha demin bir hatadan dolayı piston buraya geldi. Ben de pistonu yerine koydum ve tekrardan buraya bir tane kazan koyduğumda sistem çalışmaya başladı. Bu şekilde hatayı düzeltebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.